Merhaba sevgili gönül ailem. Yine hep birlikteyiz. Yine hep birlikte buluştuk ve yine hep birlikte hoş geldik. Evet, zamansız zamana niyetliyim yine her an olduğu gibi. Biraz ara verdik ama hayırlısı böyleymiş. Şimdi şöyle bir açılım yapalım istiyorum sevgili ruhtaşlarım. Aklımdaki kişi açılımı yapalım. Bakalım aklımızdaki kişilerin durumları şu an ne durumda, ne düşünüyor, eylemleri nedir, kalbinde neler vardır. Bir bakalım bakalım. İlk önce şöyle yapalım. Eril enerji şu an an enerjisinde karşınızda olsaydı ne derdi? Peki. Dişil enerji karşılık olarak ne derdi? Meleklerden de birer kart seçelim. Aklımdaki kişi diye niyet ettim. Eril ve dişil çıkıyor şu an. <laughs> Akış. Evet. Melekler. Meleklerden de aldık. Evet. Bakalım. Eril şu an ne durumdaymış? Aklımdaki kişi derken eril dişile gitti ya. <laughs> Demek ki kolektif eril dişil de merak ediyor. Hadi bakalım bakalım. Eril için, dişil için, dişil enerji için. Evet.
Evet. Şimdi şöyle bir bakalım bir. Eril enerji açalım. Eril enerji diyor ki, sen benim nefesimsin diyor. Sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz, başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum. Melekler de rüyalarına bak diyor. Herhalde rüyalarında görüyor olabilir dişil enerjiyi. Biraz taşlaşmış yüreği. Dişil enerjiyi de açalım. Ondan sonra bir tarot okumalarını yapacağım. Evet, dişil enerjide de kader dedi. Kader. Ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elimdedir dedi. Ve melekler dişil enerjiye sana yardım ediyoruz dedi. Güzel. Ve yeniden doğmak var. Bakın. Dişil enerjide. Şöyle. Bakalım. Şimdi. Eril enerjide bir kaybetmişlik sendromu var. Ve taşlaşmış. Aslında karşındaki bütün çoğu kişiye de dahil olmak üzere herkese taşlaşmış bir enerjide bakıyor. Yani hani bir şeyler yapmak istiyor ama beceremiyor. Mutlu olmak istiyor ama bir kader döngüsünden geçtiğini farkında değil. Çünkü bir kader çarkı çıktı bakın. Kader çarkı bir döngü atlatmaya çalışıyor. Bir kaderinin öyle bir noktasında ki eril enerji mutlu olmak istiyorum diyor.
Ama bir şeyleri benim istediğim şekilde olsun isteyen bir eril enerji var. Ben şöyle yapayım, şöyle diyeyim, böyle olsun. Hani biraz karışan, biraz ılımlı yaklaşmayan, taşlaşmış bir enerjide olduğunu söyledi. Zaten dişil enerjide de bir kader kartı çıkmıştı. Dişil enerjiye melekler yardım ediyor ve yeniden doğum. Eğer aranızda bir bitmişlik, bir ayrılık söz konusu ise ilahi adalet yerini bulacak sevgili ruhtaşlarım. Bakın ilahi adalet kartı da çıktı. Dişil enerjiye daha ağırlıklı biraz yeniden doğması için. Çünkü melekler yardım ediyor. Çünkü dişil enerji çok yorgun. O kadar yorulmuş ki. Yani aslında o kadar çok sorumluluk almış üzerine. Biraz konuşamadım. Merkür'ün yüzünden olsa gerek. Kendi sorumlulukların haricinde birkaç kat daha fazla sorumluluk almış. Çok yorgun. O kadar yorgun ki ama ilahi adalet işleyecek dedi. Ve biraz sadaka vermeniz gerektiğinden de bahsetti. Bakın biraz alma verme dengesinde biraz dengede tutmanızdan da bahsetti. Bir yeni doğum var dişil enerjide. Eril enerjiyle alakalı olan durumunuz kader çarkından ibarettir. Onun döngüsüdür bu. Hani bir ayrılık var ise aranızda onun döngüsüdür. Siz yeniden bir doğumla ondan sanki şöyle söyleyeyim size. Bir tık önde gibisiniz dişil enerji olarak. Ve meleklerin yardım ettiğini gördük burada. Ve diyor ki melekler, yalnız değilsin. Bunun farkına var. Biz meleklerine güven. Sevgili meleklerim, bütün korku, kaygı, endişelerimi sizlere bırakıyorum demeniz yeterlidir. Sadaka vermeniz ve bu sokak canlarına su, özellikle bu havalarda su, bu da bir sadaka yerine geçiyordur. Gülümsemek bir sadakadır. Ve ilkbaharı verdi. Güzel yeniden doğum çok, yani çok az kalmış. An meselesi, öyle söyleyeyim dişil enerjiler. Eril enerjiler birazcık rüyalarında kaybetmişlik enerjisi ve bir şeyleri değiştirip düzeltme çabası, düşüncesi içerisinde bir iletişimsizlik ya da bir bazı dişiller engel koymuş olabilirler. Çünkü burada büyücü kartı çıktı. Yani bunları bir iletişimle ilgili bir sıkıntı durum var. Onu düzeltmeye çalışıyor şu an. Ama biraz çoğu şeylerde taşlaşmış gözüküyor eril enerjide. Evet, böyle bakayım şimdi şuradan da bir kart seçelim.
Evren işaretlerinden kısa ve tatlış bir aklımdaki kişi derken eril ve dişil enerjinin durumlarına da bakmış olduk. Evrenin eril ve dişile hangi mesajları var? Haydi bakalım. Evrenin sana bir mesajı var. Bu da dişil enerji olsun. Evet, açalım şöyle. Şifalar olsun. Evet, gördüğünüz gibi taşlaşmış derken bakın gördünüz mü? Ego kartı geldi. Egosunu yanlış kullanıyor olabilir. Hakikatin aslında sesini duymayı seç diyor. Meditatif çalışmalar ve ibadette dengeni sağla. Biraz dengesini bozmuş bir eril enerji var burada sevgili ruhtaşlarım. Zaten daha önceki açılımlarımda da söylemiştim. Eril enerji biraz egoist, biraz kaostan beslenen, biraz bencil, yani benim dediğim olsun. Biraz gerçekten burada taşlaşmış bir yüreğe sahip olan, egosunu yanlış kullanan bir eril enerjiden bahsetti. Dişil enerjide ne var? Kutlama. Bakın çok güzel çıktı. Melekler yardım ediyor dişil enerji ve yeniden doğum var ve kader, ilahi adalet yerini bulacak. Çünkü çok yoruldunuz. Siz bunu hak ettiniz. Bakın burada da bir hak ediş var. Buyur. Hediyeleriniz size verilecek. Bir kutlama 26. 6, 2 daha 8. 8 de zaten 2024'ün bu yılında 4, 2, 2, 8 deneyimlediğimiz bir yıldayız. Hayatı kutla diyor. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Biraz neşelenin diyor. Hayatı kutlayın, sağlıklı olduğum için teşekkür ederim deyin. Bir defter yapın, şükür defteri yapın. Yani nefes egzersizleri yapın. Çok güzel çıktı sevgili ruhtaşlarım. Kısa ve tatlış bir açılım yapalım dedim. Nasip eril ve dişilin ne durumda olduğu çıktı. Bu akıştır. Aldım, sevgiyle kabul ettim. Bir de şöyle eğer aklınızda bir soru varsa şöyle bir niyetlenin, bir odaklanın. Ben buradan şöyle yapacağım. Bakalım ne çıkacak. Evet. Açıyorum. Yeniden başlamayı öner dedi kendine. Yani bir şeyler bitmiş olsa dahi kendine yeniden başlamayı önermelisin dedi. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Bütün şifalar olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.